Oo helal. Helal. Vallahi benim bombalar işe yaradı. Gel Sadıç. Dokun. Ne diyor? Sadıç. Onu demiyor. Sen bir yerlere gidiyorsun. Adam vuracak sen orada bir. Can bas. Ben kendim... Abi bomba var ya, son anda iyi çıkarmışım ya. Bir baygın. Allah Allah. Al silahını da al. Benim yok mu? Benim yok mu?
Kanka kanka iyi uydurdun ha kan hakkı. Maol. Maol yazıyor.